Tiki taka kanka, anladın değil mi sen onu?
Ha. Kanka çok çok rahat olacak. Bak öyle söyleyeyim sana.
Çünkü biz Barça'yız.
Yok sana bir şey demiyorum yani.
Ben seçemiyorum.
Al abi Barçı. Ben mi seçiyorum bizde?
Ben neydim lan?
Tamam.
Juventus muydum?
Biz Juventus'uz.
Oo, bizde hiç sıkıntıya girdi.
Biz Juventus'uz.
Tamam.
Bizde hiç sıkıntıya girdi. Sen biliyor musun ayarlarını?
Kolay olacak, kolay.
Kanka sen yapabiliyorsun bildiğim kadarıyla ya.
He tamam ben yapabiliyormuşum.
Tamam.
Okey.
Orayı sana bıraktım ben.
Kanka bende şimdi özel bir ayar var çünkü şeye.
Jrokez.
Şey mi yapayım abi, ben mi yapayım?
Yapamıyorum.
Ronaldo'yu ortaya alayım,
Kanka sen
Ne diyorsun ya?
Dybala'yı sokayım.
yapacaksın. Messi ile Griezmann'ın yerini değiştir.
Kanka tarif et. Tarif et.
Sen yap abi, sen yapıyorsun zaten şu an.
Messi, Griezmann.
Messi ile Griezmann'ın tamam.
Tamam.
SLA yerine de Dembele'yi al.
Selam.
O SLA kim o?
<laughs>
Sol aç. He tamam.
Çocuk var ya. Tamam, Suarez orada dursun. Tamam bu gerisi ikinci şey.
Kanka sağ beke Sergio Roberto'yu almayalım mı?
Tamam. Kanka o tercih yani, öyle almak istiyorsan öyle al.
Yok, sen okeysen ben bu değişikliği yapmak istiyorum.
Al al Roberto'yu al, tamam okey. <laughs>
Lan Matuidi'yi çıkarttım yanlışlıkla.
Tamam. Suarez'i oynatmıyor muyuz abi?
Ferit sen de Bernardo'yu şeye al.
He.
Sağa çek
Peki.
Pjanic var, Pjanic var, Pjanic var abi.
Ronaldo'yu. Higuain al. Higuain al. Forvet'e Higuain al.
Bana ne karışıyorsun oğlum?
Kemal.
İstediğimi yaparım.
Ronaldo'yu sağ çek.
<laughs>
Hasta ya.
Kemal.
Aa, bilmiyor.
Ha, bilmiyor, göreceğiz.
Suarez'le Griezmann'ın yerini değiştirelim. Suarez'i alalım. Orta kafa golü yaparız bak.
Yok kanka olmaz olmaz öyle.
Griezmann mı oynayalım diyorsun bak, emin misin?
Oğlum Griezmann burada oynuyor. O ikinci yarıda Semih Şentürk gibi girecek, anladın mı?
Anladım, anladım.
Pjanic mi alayım?
Suarez'in olayı o.
Görev adamı olacak.
Tabi tabi. Ferit acil şeyi ayarlasana.
Harika.
Dur. Ne?
Stadyumu.
Bizimki tamamsa ben ayarlayayım.
Stadyumu ayarlayamam.
Şey Ferit ayarlıyor onu.
Ayarlayamam, ayarlayamam.
Ha, onlar da ev sahibi doğru.
Maçı kuran.
Evet.
Abi Rabiot oynar burada.
Stadyum diyorsun
Pjanic değil ya.
Bence Rabiot'un yerine Pjanic'i patlatabiliriz abi.
Kanka bak benim chat diyor ki sol açığa
İyi tamam.
Rabiot'u geri al abi, kötü oldu böyle.
Griezmann'ı al, forvete Suarez diyorlar. Emin misin?
Stadyum ne? Ne açayım stadyum?
Kanka sen peki istersen öyle yap.
No Camp mi? No Camp mi?
Fener stadı da var Şükrü Saraçoğlu, seversin.
Harbi mi diyorsun?
Akşam aç ama.
Tamam yaptım Kemal.
Oo.
Böyle daha iyi oldu lan.
Tamam kanka sen bilirsin. Ben gücü harcamayalım diye dedim baştan.
Damn night.
Ama şimdi baştan bir gözdağı vermek de iyi olmaz mı Kemal?
Evet, tamam canım.
Hazırım.
Abi siz ne anlatıyorsunuz ya?
<laughs> İzleyelim, PlayStation kafede gibi oynamayalım lütfen.
Hadi.
Herhangi oyuncu, herhangi oyuncu.
Any player aynen.
Ferit'in Ronaldo demesi lazım iki kişi oynamanız için.
<laughs>
Bok mu ettim takımı? Hı.
He.
Hadi.
Hı.
<laughs> He, çok biliyorsun
<laughs>
Çok.
he.
Arkadaşlar hadi tribünü görelim, tribünü. Koltukları söküp sahaya atabilirsiniz.
Hey. Hashtag halı sahalar açılsın.
İnanılmaz ya. Fair play'e destek vereceğini.
Harbiden ya.
Şükrü Saraçoğlu'ndan mükemmel bir akşam.
A very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
Juventus
Oha.
Conditions absolutely beautiful.
Barcelona Şükrü Saraçoğlu'nda oynuyor. Niye bilmiyoruz.
Perfect for the beautiful game.
Ertem Şener.
Temperatures are kind as well.
<laughs> Ertem Şener bile.
No doubt playing a hand in high
<laughs>
Haydi.
attendance levels.
Hadi bakalım.
Haydi Jrokez.
Ben hangisiyim?
Elevated level of anticipation here.
Gördüm kendimi. Gördüm.
Hemen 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 hemen.
Pas.
Is the hot ticket going around in this neck of the woods?
Aferin oğlum.
Ulan derbi olunca izleyicilerin
It surely must be.
Ne yapıyorsun?
arasında delimineyi gördüm ha.
Kemal
Abi.
Great symbol
<laughs>
Ara! <laughs>
Sakin.
in Turkey. History says the first ever
Güzel aldık. Güzel. <laughs>
Arada gördünüz mü atlıyor?
football pitch to be laid in this country.
Aldım bunu.
Kemal orada sıkıntı oldu.
Kanka tiki taka tiki taka.
Bir
Alacağım
Then he went
daha.
dur rahat ol.
away here.
Yapma yapma lan yapma.
Ne
Nereye attın?
Ha, tamam.
yapıyorsun?
Nereye attın? Ronaldo nereye attın?
Efe tiki taka tiki taka tiki taka kanka.
Bizde abi bizde.
Aynen
Aha.
He's on his way.
aynen öyle.
Aha.
Ha, gördün?
Luis Suarez.
Çok güzel.
Aldım.
Kanka.
Aldım topu.
Kanka geçmezdi oradan ama.
Kanka.
Ne yapıyor ya?
Evet.
Aldın.
Ne oluyor abi?
Pasta.
Rakitic.
Anlamadım ki.
Tiki taka. Oğlum sen nasıl bir tiki takacısın Efe?
Oynadın. Ortaya açtın. Suarez var içeride.
Geldin geldin geldin. Anladım ben seni. Anladım ben seni. Oğlum.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Sakin abi sakin.
Ramsey
Bak bak bak.
Tamam çekme çekme.
İleride çok güzel çoğalırız.
Çek
Tamam
Oğlum ya yerden
lan.
güzel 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 güzel
atsana.
Helal.
güzel.
Güzel başladık. Şu an korku saldık.
Tabii tabii.
Kemal senin sesin çok çıkıyor ha.
Şu an zaten ambale oldular.
Oğlum atsana Douglas Costa'ya.
Bravo Kemal. Bravo Kemal.
Abi bir sakin ol be, kimseyi duyamıyorum ki, herkes bağırıyor ya.
Abi bu çocuk beni trollüyor ya. Bu çocuk beni trollüyor ya.
And it's Cristiano Ronaldo.
Kaçacak o.
Vur.
Ronaldo one over.
Kaçamaz kaçamaz. Tutuyorsun kanka sen onu.
Slow over.
Al.
Oo, o.
Let's go lan. Let's go lan.
Kanka.
Bu bir. Dur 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 dur.
Pasa bak be.
Kanka.
Buraya 6 yakışır.
That's what
Kanka derdimizi sana söylüyorum.
Bu stada 6 yakışır.
But this wonderful
Söyle.
Senle benim derdi
Bekle.
to show up and deliver at
söylüyorum. Çok R1 spamlıyoruz ya.
Evet
important times.
Bizim oyuncular nerede olduğumuz
evet o çok sıkıntı.
Yet another
karışıyor.
O çok sıkıntı.
example.
Tamam mı?
What about that, Jim Beglin?
Bunlar bot gibi oynadığı için.
And ball engineered beautifully by some smart
Ama biz baştan anladık hatamızı. Sıkıntı olmaz yani.
Aynen öyle bak.
technical movement.
Bak görüyor musun?
That's
Biz
Pasın
Güzel boş.
orada bizim
güzelliği,
to
oyunculara bak.
pasın güzelliği.
admire, but how about the pass? Just wonderful.
Olur olur. Olur böyle. Geçin lan sabaha kadar bunu mu izleyeceğiz?
Bir de tiki taka deyip duruyor.
<laughs>
Tiki taka diye.
Tamam tiki şimdi başlıyor
E hadi izle sen tiki takanı.
Well, that has certainly made things interesting.
zaten.
Barça tiki takası diye bir şey. Senin ben yaptığın
No, that's not
Kanka.
böyle.
<laughs> Ben de.
Aa pas yardımlaşmasını ayarladık mı lan?
Pardon, my bad.
Griezmann.
Evet abi. Kaçtım.
Oo hoca!
Oy!
Hoca!
Cerrahi.
Oy!
Challenge, but well within the laws.
Bir daha.
Tamam.
Tamam aldın
Geç.
Tamam, güzel güzel.
döndün kanka.
Aldı abi.
Orta
Aynen öyle.
Oy Kemal.
boş, orta boş.
Aynen öyle.
Çok güzel Jrokez.
Oh, super tackle.
O çöktü üstüme direkt ya.
They were outnumbered.
Ben sana dedim ama niye Griezmann
Sakiniz abi, sakiniz.
Bir
ortada?
That had to be spot on,
daha.
Anladın mı niye
and
Çok güzel oğlum.
Griezmann ortada? E geçti, geçti onu.
Oy!
Pasın güzelliği, Alex pası.
Dybala!
Güzel abi güzel. Güzel.
Oh,
Aşağı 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 aşağı.
Geliyor, geliyor, geliyor.
brilliantly!
Bir tane daha geliyor.
Paulo Dybala simply didn't do anything wrong. He was
Kanka orada.
Yukarı.
thwarted by brilliance.
Hadi.
Abi arkasını döndü herif ya.
Kanka çok zor, çok zor bak. Çok zor toplar atıyorsun.
Barcelona are working the ball as only they can.
Tamam yukarı yukarı yukarı.
Sen de.
Ama o adamın top
Helal.
Requires players of
kontrolü neymiş ya?
Tamam yukarı yukarı.
high caliber technique to move the ball about quickly.
Sen de.
Kanka bu çok kötüydü. Pardon.
İste.
Pardon.
Bir şey diyeceğim. Pas yardımı kapalı olabilir mi Efe?
Olabilir kanka. Bakacağım şimdi.
No, it's not going to make it.
Söktüm aldım, söktüm aldım.
Aa, bırakın bilgisayar oynasın, o ne öyle?
Position to make that interception.
Evet.
Öyle bir şey yok, öyle
Decent looking ball.
Evet, evet gördün sen
bir şey yok, öyle bir şey yok.
Luis Suarez.
de. Olayı gördün.
Çok güzel,
Öyle bir şey
Kanka
çok güzel.
yok.
It's deflected behind for a corner.
yaptırmadı. Korner geliyor. Doğru
Ama ne yaptık
Hocam ne var ya?
karar hocam.
ya? Ne
Doğru karar.
Hoca
Doğru karar.
yaptık ya?
az önce
A
Doğru karar.
nasıl şey yaptı?
yellow card.
Yo Efe suçlu, öyle bir şey yok oğlum.
Tamam basmayın, izleyelim böyle.
Baksana şuraya. Bu arada
Faulmüş abi.
Ulan kırsaydım ayağını da.
Net faul yani.
Doğru karar hocam. Helal olsun. Kemal açtım.
kanka güzel bir orta
Düşüyor, overall'ı düşüyor
Açtım vurdum. Bak şuradayım.
geldi.
Sincap ya.
Oy! Oğlum böyle bir top yok ya.
Ben koştum.
Bu ne işinde?
Cristiano Ronaldo.
Kemal diğer stoperi al lan.
Geri çek, geri çek.
Douglas Costa brings the ball forward.
Tamam geri çek sen, geri çek. Aldım.
Helalsin.
Through there in
Helalsin.
My bad.
the run and the defending.
Sakin abi, sakin. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
And it's played forward. It's loose, he's
Gel, gel bir daha.
Şeydeyim,
Geldim.
getting there.
kademedeyim, kademedeyim.
Hoca! Oha hoca be! Adam vur.
And they've been caught out
Aa!
Evet.
here. Messi
Geç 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 geç.
Kademedeyim, kademedeyim. Sıkıntı yok.
plays it back.
Gel.
Rakitic.
Çok güzel oğlum.
Kanka!
Geldi.
Kanka!
Üst üst
Benzinliğe bak.
Kanka o çok kötüydü.
üst üst üst.
On the counter.
Hayır hayır hayır.
He gets past his man.
Dur tamam onu ben aldım.
Dybala.
Arka direk.
Can he?
Helal
Ulan nasıl ya?
Çektim.
olsun sana.
Sağa çekemedim.
Helal olsun sana.
Good idea, just poorly executed.
Hadi be, oraya atmamıştım.
Yürüdün.
And he's going long.
Evet abi.
Bende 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 bende.
Aldın onu.
Griezmann
Griezmann'sın. Griezmann'sın aldın.
Ben de.
to run onto it.
Ortadayım. Hem de çok güzel. Açman lazım artık.
Timely intervention.
Evet.
Hocam ya.
Aldın söktün aldın.
Oha hoca be.
Gördüm. Ver yukarı.
He plants it
Offside.
Offside offside.
Offside, offside.
Ah be.
Oh, he's managed to get himself offside.
Ses bir garip geldi ya.
Efe toparlan kanka. Tokat at bir yüzüne. <laughs> Ağzına.
Kanka ben kendimdeyim kendimdeyim. Tamam.
İndirdim abi.
Şimdi çözdü olay Efe.
Kemal sen çok kötüsün birader.
Çok güzel lan. Bir daha attım.
Ben kötü müyüm?
Douglas Costa, Douglas Costa.
Hadi Costa'na, Douglas Costa.
Forward it goes.
Tamam güzel.
Time and
Çok iyi, çok iyi,
Aa.
again they are repelled.
çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Cristiano!
Ah be oğlum.
Çok güzel.
Kötü vurdu be.
Geliyordu, geliyordu,
Üst üst üst.
Sol ayak vurdu.
geliyordu.
Tested the keeper.
Sen de.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his
Ah.
Abi onu kokladım da gelmedi be.
Ben de ben de ben de. Aa.
Güzel abi. İyi çıktık.
Gets away from his
Helal.
Ya arkadaki.
opponents.
Lan ne yapıyorsun?
Nereye attın? Nereye attın?
And it's been taken straight back.
Kanka full R1 basma. İkili oynuyoruz ya.
Tamam.
Çok karışıyor.
Tamam tamam.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there. It was too
Harika pas, indirmeye
İndir.
timid to make it through the defence.
çalışıyorum.
It'll be noted and improved upon, I'm sure.
Güzel. Ortayı gör. Tamam, alt alt. Geç. Geç koş koş koş.
And it's Luis Suarez.
Arka.
Çok güzel lan.
Vurdum.
And Messi!
Bir daha, bir daha, bir daha.
Onu
Aa!
Ya!
Oy, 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 oy.
Ya böyle bir şey var mı ya?
İndirdim.
Oy.
Jordi Alba.
Orta, orta, orta.
Vur.
Greatly!
Helal lan kaleci.
Aa! Az siktir.
Panter be.
No routine save.
Helal be kale be. Helal be kale be.
Well, what can I say?
Baba bak taşıyacağız.
Truly wonderful goalkeeping.
Kemal güzeldi abi. Güzeldi. Güzeldi.
Ay.
Geliyor.
Kanka sen anladın olayı.
Teşekkürler.
Benim bir şey dememe gerek yok galiba.
Attın çalımı.
Sen de.
Abi duruyor ne yani, niye olduğunu bilmediğim bir şekilde.
Kanka.
Barcelona get it back again.
Yavaş sakin.
Bizde, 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 bizde.
Griezmann bende, Griezmann bende.
Tamam.
There will be a throw-in.
Ya adama mı bıraktı? Bizdeydi bu hoca ya.
Güzel. Sen de abi.
Alex Sandro plays it forward.
Çok güzel oğlum.
Matuidi.
Kaçtım. Offside'deyim. Bekle.
Douglas!
Oh be!
Hadi be!
Güzel güzel.
Hadi be!
That's it for the first half.
<clears throat>
Güzeldi, güzel ataktı.
Kemal deminki gibi
Güzel ataktı.
Juventus glad to have a 1-goal lead at this point.
birkaç atak daha bulsak biz bu maçı aldık ikinci yarıda.
Aynen öyle, aynen öyle. Zaten %54 oğlum.
Zaten topla oynamada aynen aynen aynen.
This team has found a real rhythm for themselves.
Her şey apaçık ortada da.
They really seem to have clicked well.
Ya adamlar az önce
There's good movement off the ball. The
Evet çok bastın.
kontra atak yaptı.
passes are sticking.
Neydi onun adı?
No one's afraid to have a go.
Counter atak, counter strike, global offensive atak.
To the dressing room in possession of a 1-0
<laughs>
O ne ya?
lead.
Sen dalga geçtin ya şimdi 3 gol yedin, farkında mısın?
Already up and running for the second.
Hocam!
The referee's
Hiçbir şey yok hoca.
Oha!
Hoca hiçbir şey yok be.
Hiçbir şey yok ya.
Adam kendini atıyor yere be Michael Up.
Well, that looks like a final warning.
Tertemiz pozisyon. Yok kart ver bir de kırmızı ver.
Hoca ver kartı, ver ver.
Card.
Yok artık
Bak bir daha yaparsan
Very similar intent, Peter,
ya.
sikerim belanı diyor bak.
on stopping him outside the laws of the game, so the referee is going to have to be very alert here.
Bir şey değil mi? Küfür ediyoruz abi. Haberiniz olsun.
Oğlum niye geçiyorsunuz? Bak bu sahneler güzel. Niye geçiyorsunuz?
Şişt, öne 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 öne.
Efe geçiyor kanka. Efe alışmış.
Ben geçmedim lan, yalan söyleme. Hep ben
Oyna üstü oyna.
Kanka ben geçtim, suçu sana attım Efe.
geçiyorum büyük ihtimal. <laughs>
Bonucci.
Hadi hadi hata yapmaya müsaitler. 1-0 diye korkuyorlar şu an Efe.
Pjanic.
Ben ne diyorum amına koyayım?
Farkındayım onun çok.
Bonucci. And it's Ramsey.
<laughs>
Bir daha.
Oh, what a ball!
Evet abi.
Ya
Çekti, aldım.
Evet.
geçmedi be, geçmedi be. Aha aldım topu kafamla.
Kanka çok riskli, aşırı riskli bir hareketti bu.
Played down the flank.
Orta.
Açtım topu, açtım.
And a header!
Abi inanılmaz.
Allah ya Rabbi ya Resulallah.
Koyamadı kafayı.
Really livid.
Kanka bak.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to
Oradaki ara pas çok yanlıştı Kemal.
Bu çok oğlum aşağıda bir sürü adam var.
do better, especially from there?
Hızlı oynamaya gerek yok ya.
Çok yanlış. Çok yanlış.
Sakin ya Efe.
Biraz heyecan yaptım Kemal.
Arka direk.
<laughs>
Tries one!
Aa!
Aman aman aman.
Gol mü hadi be?
Caused a worry or two.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Well, the look on his face says it all.
Nasıl korner değil abi bu?
Dik kanka ya. O bu arada o şeyi vermiş adama, çarptı ya.
Direkt direğe vurdun lan.
Direğe mi çarptı?
İndirdim.
Adam yok kanka. Bak sen elle götürdün ya o adamı, ondan yerinde değil.
At içeri.
Onlara
Kaptıracak, kaptıracak, kaptıracak.
Ve gel gel.
They've been denied a chance to develop
Ay amına.
Kanka hızlı oynama, hızlı oynama.
any rhythm in the passing department.
Bak top sende, elinde.
Pjanic.
Ya ver artık be.
Top kontrolü
Yürüdün.
Ball needs to be good here. Now a chance to break. He's left his... It's Luis Suarez!
Helal olsun olsun.
Oo, adam yok.
Olsun olsun.
Again, let me mention what a wonderful stop the goalkeeper pulled off there.
Kanka direkt yanımdan koştur, tamam mı? Kademeli yap şey yaptığımızda.
çok güzel.
Çıktığımızda.
Really.
İndir.
Birini de indir be artık.
Güzel. İndirdim.
Evet abi.
Tamam yavaş oyna, yavaş oyna, görerek oyna.
Griezmann. He's got away.
Süpersin. Geçtim.
Sen de.
Suarez.
Güzel. Yapma, yürü kanka.
Messi!
Aa!
He's pulled off a fine save.
Az daha bak, az daha sabır.
Messi sparked a tremendous stop there, and I think it's
Oy oy.
Yürüyebilirsin orada.
fair to add, he just wasn't expecting it.
Açtın.
Güzel bir orta geliyor kardeşim.
Çok güzel.
İndirdim abi.
Aldın onu.
Çok güzel be.
Söktün onu, söktün onu.
Al onu artık.
Lack of accuracy.
Hocam, hocam.
Hocam.
Ya hocam her şeye de
Hocam hiçbir şey yok ya.
Very dangerous area.
çalacaksan yani.
Jordi Alba.
Gel, gördün.
The message is clear.
Ah be.
Bizde taç.
None shall pass.
Hadi be.
Dur kanka bir dakika, sakin. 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 Tamam.
It's Rakitic.
Aşağıyı gördün.
Pjanic gets it back.
Aa!
Pjanic demonstrating fabulous
Yapma.
Söktün aldın, söktün aldın, verdin pası, verdin pası.
determination. He just will not be beaten.
Kurduk oyunu, aşağıyı gördüm.
Rakitic must have made the worst
Lan oğlum.
Hadi
possible
Oğlum bunların top
abi çıktık.
choice there. It was time there to be released left.
kontrolü niye böyle ya?
Nereye attın lan?
Uzun atacak. Heh, helal.
Oh, good interception.
Ya hadi be.
Now it's Messi.
Gördüm, yukarıyı gördün sen de.
Çok güzel.
Aa.
Çok aradayım, çok aradayım.
Bir daha. Çok güzel oğlum.
Now it's Dybala.
Bak üste üste gör.
Cristiano Ronaldo.
Söktüm.
Abi kontrol edecek de vereceğim de.
Long battles to win it back.
Yukarı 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 atacak. Aynen.
There's a long ball.
Alırız
Sen de.
Direkt pas.
burada, alırız burada. Aldık, aldık, aldık.
There's a stop,
Faul.
Hoca
there's a foul.
Bize, bize, bize hoca bize.
yeter be, her şey faul çalıyorsun be.
Güzel.
Dünyanın en saçma faulü.
Jrokez yine bastı.
Özür dilerim.
<laughs>
Kanka hava topu bizde, Suarez var.
Pardon.
İndirdim yukarıya. İndiremedim.
Koş abi, Douglas Costa'sın sen be.
Aldım onu.
Bak.
Tamam boşa.
Çok güzel oğlum.
Aynen öyle.
Matuidi plays it into the box.
Tamam aldık biz de.
Vur.
Kanka!
Gol mü? Vur.
Lan vurun şuna.
Aa, neredesin?
Offside galiba.
Cristiano Ronaldo.
Aynen offside.
Tamam. O.
Ya <laughs> abi ben
And
Efe!
Kanka bir şey söyleyeceğim.
pozisyonu izledim Ronaldo'yla.
Orada direkt uzaklaştırdım. Yapacak hiçbir şey yok. Direkt uzaklaştırdım yani. Daireyle diktim böyle vurdu.
Bizde.
Bende. Aa.
Dur çevirdik çevirdik kanka. Kaçışı gördün.
Jordi Alba goes on a run down the left wing.
Gördüm.
Çok güzel lan.
Ya Allah
Bak bak bak.
His man.
kahretmesin ya.
Abi
Aldım onu, söktüm söktüm.
Helal abi.
Abi
Gel vur,
ikisi de saldı topu.
niye Ronaldo?
Dikkat ettin mi?
dik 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 Suarez'e dik.
Nothing with the ball.
Evet evet.
Yeah, the idea was right.
İndirdin.
The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Aynen geldin. Aa!
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Ay.
Güzel.
Çok güzel oğlum.
Ramsey.
Abi ben aşağıdayım.
Tamam.
Aç içeri.
Gördüm.
Douglas Costa.
Abi yapma ya, yapma ya Ronaldo.
Hadi be.
Oh.
Hadi be.
The wrong outcome.
Ronaldo'sun sen ya.
That's a little unfortunate. He had a lot of people working.
Arkası dönükken bazen dikemiyormuş.
Efe bastı.
Tamam tamam tamam.
Efe bastı bu sefer.
Ben basmadım bu arada.
Suarez'e gidiyor kanka.
Poorly directed kick from the keeper. He's given it away. Well played. He saw that coming.
Ne var hocam? Faul bize mi?
Baba o adam
Size.
Offside.
Offside'da ya.
offside'dan mı geldi gerçekten ya?
Offside mi gerçekten de?
Efe hadi hadi atacağız oğlum 75. dakika ya.
Tamam. Geldi, zamanı geldi.
Tıklattık oğlum.
Lan daha kalemizi göremediniz ikinci yarı.
Messi alamaz o. Aha.
And here's Suarez.
Çok güzel oğlum.
Ya.
Barcelona are definitely not going down without a
Hay
Hadi be.
scrap.
ananı.
Their attitude just can't be faulted.
Ver.
Aldık onu. Pasta kanka.
Ne oluyor lan?
Ball needed to be better there.
Allah Allah.
It's a wasted chance.
Bu kadar yanlış gidemez.
Üste!
Now it's Cristiano Ronaldo.
Evet abi, evet abi, evet.
Aldım. Pasta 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 seri.
Dönemiyor ki, dönemiyor ya.
Yürü.
Ronaldo bitmiş. Ronaldo bitmiş.
Pressure to get that
Offside.
Kanka koş koş.
exactly right. He couldn't even think of the consequences. It was instinctive and rock solid.
İçeride.
Nice.
Bende sıkıntı yok. Aa burası çok kritik.
81 81.
Kemal attık be.
Bu nasıl bir dizilim lan?
No.
Real chance!
Lan!
Hayır.
Aa!
Ay!
Everyone's ball.
Çıldıracağım ya.
Ay. Surely equalised.
Bir tane daha, bir tane daha.
Sergio Roberto was already celebrating in his head and probably still can't process how the keeper denied him.
Of.
What a stop.
Geliyor Kemal.
Hadi Efe, hadi Efe, hadi Efe.
Vurdun.
Güzel.
Bizde
Tamam.
O
Bir
out, out, out.
çıkarttı, o çıkarttı.
tane daha ya.
Yo ben dokunmadım.
Carry on.
Bir
That's
Out out.
tane daha, bir tane daha.
the job in a nutshell now.
Aa.
La ben ya.
İndirdim Ronaldo hadi.
Bir daha geldi.
Douglas Costa drives it
Kanka 83,
Koş oğlum be.
forward.
83.
Koş oğlum be.
Tiki taka, tiki taka seri.
Defenders are looking to make this one safe. They want to reduce the risk.
Çok güzel. İleri.
Nereye atıyorsun ya?
Efe, Suarez, Suarez. Tamam. Griezmann, aynen.
Now it's Griezmann.
Geç ortaya geç.
Messi. Lewis.
Vurdun.
It's Luis Suarez!
Çok
Az siktir
Aa, bu
güzelmiş.
be.
vuruş ne ya?
Helal, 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 helal.
Helal olsun, güzel.
Sakinlik.
Şöyle hemen atalım. Çok güzel oğlum.
Just a few more moments for them to hang on.
Ulan oyunu oynadık, adamlar bir golle
Kaçtım.
Pasın güzelliği.
alıyor ya.
Looking to get on the end of this. Going through. That's a brilliant interception.
Hadi be.
Lan be.
Sıkıntıya girdim. Tamam seri seri.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Güzel.
Abi o ne ya?
Bizde, bizde.
<laughs>
Kanka.
O ne ya?
Artı 3, artı 3. 2 dakikamız var.
Geç abi şurada hemen hızlıca. Ha.
Hocam faul ama sen bilirsin. Avantaja bıraktı, faul vermedi.
Douglas Costa
Ha?
Ve
concedes a free kick for that.
İnanılmaz.
Tamam bize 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 bize.
Lan ne size lan? Bizde var, adam öldü.
Bize.
O nasıl?
baba nasıl onlar alıyor ya?
Lan nasıl olabilir ayağımdaki top?
Nasıl onlar alıyor ya?
Geldin geldin ona geldin aynen aynen.
Long way.
İleri ileri
Ver şunu.
Kanka dikseydik keşke ya.
direkt oyna. Kanka ver ileri ver direkt oyna direkt oyna.
Yürü.
Tamam direkt oyna Griezmann direkt oyna. Ver Suarez'e ver.
Griezmann.
Oğlum L1'e basıp durma bak.
Girdi araya. Kademe.
Ya
Aa.
Let's
Kademe girdi.
Allah'ım ya.
İlk
go.
What a game.
maç.
End to end,
Bu bir.
Kademe girdi araya.
do or die, and in the end, it all came down to just the odd goal. Any reflections on what you've seen, Jim?
Okey Sincap.
Well, Peter, I'm sure a more comfortable margin
İleri ileri. Atla değil.
Dur abi.
Dur dur halledeceğiz halledeceğiz.
İleri ileri.
but you can't expect to get
<laughs>
Halledeceğiz. Efe şimdi alıştı bak.
your way all the time.
Şimdi alıştı bu oyuna.
Kanka elimiz net alıştı ya.
İsmail Memur 44 44 11.
Ben hiç çıkmıyorum şeyden, lobiden hazırım.
ayın kutlu olsun. Hal Savron 20.